Denize gidiyoruz, denize gidiyoruz, denize gidiyoruz. Bu sene hiç denize girmedim. Bir tek ayağımı soktum. Bir tek dağılmadım yani asla. Arkadaşlar da şimdi denize gidiyoruz. Böyle bir deniz vlogu çekeceğim ama ne kadar sürer bilmiyorum. Kısa sürebilir, kısa sürerse de atarım. Şimdi çantamı hazırlayalım, gelin. Evet, çantam bu. Havlum var, yine havlum var ve güneş kremlerim var böyle çocuk için. Eve bir sürü şey aldım. Şimdi bunları buraya... Bunları asla böyle koyamam. Şey yapmam lazım. Şunu alacağım. Ne ölür ne ölmez diye. Başka ne alacağım? Tişört alacağım. Tişört de bu geldi elime. Bunu alayım. Kalem kutumu almayacağım. Kitap alacağım bir saniye. Evet, kitap aldım. Bu arada kitabım burası şey olmuş. Günlerdir çantamda duruyordu. Ben de çıkaramadım. Hiç okuyamadım. Umarım orada okuyabileceğim ama yani burası şey olmuş. Neyse. Bu kitabı da yani bir bitiremedim. Bitirmem lazım. Daha Oğuz Atay kitaplarının hepsini okuma planım vardı. Ders çalışmaya verdim kendimi. Bunu unuttum ama buna döneceğim. Buna bakacağım. Evet, geldim işte buraya böyle. Buradan arabaya bineceğiz. Ondan sonra denize gideceğiz. Sonra eğleneceğiz. Ya <laughs> çok mutluyum. Çünkü denize gidiyoruz. Arkadaşlarım daha gelmedi. Yoldayım, yürüyoruz dediler. Geliyoruz dediler. İnşallah gelecekler ve buluşup bineceğiz. Geç gelmesinler vallahi çıldırırım. Bir sürü abur cubur aldım. Cips aldım falan. Ay adam var neyse. Hadi bye.
Kendimi göremiyorum, saçım falan ama arkadaşlar biz yüzüyoruz. Ama arkadaşlarımın hiçbiri gözükmek istemiyorlar. Yani böyle bir şey olamaz. Vlog'da geldim arkadaşlar, yüzeceğiz diye geldim. Bir tek beni göreceksiniz. Zaten kısa bir şey olacak. Deniz şu. Denizi gördüyseniz görmüşsünüzdür. Ben şimdi güneşleniyorum. Krem şey yaptım. Güneş yerinde, her şey yolunda. Nihal de geliyor. Nihal yine gözükmeyecek misin kız? Hay bile demeyecek misin de? Okey, kimseyi zorlamıyorum. Telefonum kuma girdi. Telefonumu kuma getirdim. <laughs> Bir erkeğin espri anlayışı. Bu kadar ama. Bu kadar ama. Güneşleniyoruz yani, yüzeceğiz falan. Daha Nisa gelecek. Uyuşuk Ayşe gelemedi. Öyle yani. Nisa gelince de çekerim. Akşam dönünce çekerim. Bir de bay bay çekerim. O kadar. Zaten kısa bir şey olacaktı. Belliydi. İnşallah sesim düzgün geliyordur.
Girl, what did that girl just say, girl? Girl, I don't dance, I work. I don't play, I slay. I don't walk, I strut, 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 and then sashay. Okay. But I don't work for free. No. That's not the tea, hunty. No. So make it rain on me, and I might let you see. What you gonna let them see? My nails, hair, hips, heels, nails, hair, hips, heels, nails, hair, hips, heels, nails, hair, hips, heels. My nails, hair.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün devam ediyoruz vloga. Bir yere geldik, taşlık böyle. Fotoğraf çekineceğiz. Öyle yani. Etrafı göstereyim size. Neyse, burası kaya işte, hiçbir bok yok. Yani burada bira şişeleri var. Bunlar arkadaşlar gelene kadar mıymıntılar. Uyuşuk nevaleler gelmedi. Ay, arkadaşımı göstermeden şöyle geçeyim. Burada da deniz. Miami sahilinde tabii ki. Yarın LA'ye geçmeyi düşünüyoruz şimdi uçakla. Çünkü Kerimcan da oradaymış. Arkadaşım benim, biliyorsunuz Kerimcan. Onunla buluşacağız. LA'de biraz da yarın orada yüzmeyi planlıyoruz. Öyle yani. Cut the cameras. That ass.